Kız baksana bana biraz.
Bana mı söylediniz?
Elbette sana, senden başka kimse var mı burada?
Hayır yani benim adım kız değil de.
Ama ben nereden bileyim senin adını?
Adım Elif. Bilmediğiniz bir şey varmış demek ki.
O ne demek öyle?
Yani her şeyi öğrenmeye pek meraklısınızdır da.
Ha, senin dilin fazlaca uzun galiba.
Ay o ne demek o öyle?
İnsan büyükleriyle konuşurken biraz daha dikkatli olur.
Ay ilahi Safinaz Hanımcığım. Ben dikkatli olursam o kadar bilgiyi nasıl alırsınız benden?
Kendine gel, ben senin Safinaz hanımcığın değilim.
Ay şey affedersiniz Safinaz hanımefendi.
Hı, bana bak, benimle iyi geçinirsen sana bir kötülüğüm dokunmaz.
Ay geçinmezsem dokunur mu yani?
Elbette, benim de bildiğim bazı şeyler var.
Ay neymiş bildikleriniz?
Fırıncının çırağıyla aran epeyce iyi. Yani Hüsnü Bey bunu bir duyarsa senin yanında bir dakika bile tutmaz.
Şşş, aman yavaş konuşun. Söylemeyeceksiniz değil mi?
Benimle iyi geçinirsen söylemem.
Peki sizin öğrenmek istedikleriniz neymiş?
Kapının önünde arada sırada lüküs bir otomobil görüyorum. Kimin o?
Ay haberiniz yok mu?
Aman nereden olsun?
Damat aldı.
Hangi damat?
Canım bir şey, doktor damat, Hüsnü Bey'in damadı.
Ay o lüküs otomobil damadın mı?
Aa tabii evet. Ablamın ayakları yol yürüyünce biraz böyle ağrıyor da yorulmasın dedi.
Ablan kim?
Ay Naciye Hanım canım, kayınvalidesi.
Ay yani o otomobili ona mı aldı?
Ay siz niye şaştınız?
Aman niye ben şaşacağım canım? Alırsa alsın, bana ne? Aa.
Çatlamazsa iyidir.
Dur ağlama Tahireciğim, bir şey anlamıyorum ki. Gene ne oldu?
Daha ne olsun? Kukumav kuşları gibi ortalarda kaldım. Daha ne olsun?
Ortalarda mı kaldı?
Kocam öldüğünden beri zaten ortalarda kaldım.
Bir aşk olsun Tahire, ben de evine bir şey oldu zannettim.
Ayol bomboş bir ev ne işe yarar ki? Kapısını çalan biri olmadıktan sonra. Ah, ah Tahir'em bu hallere mi düşecekti?
Üzülme.
Ah, hoş geldin Tahireciğim.
Aa, hoş bulduk Basiretciğim, hoş bulduk canım.
Aa, niye ağlıyor yine bu?
Bilmiyorum işte, daha anlatıyordu.
Kıza bir şey mi oldu?
Hangi kıza?
Canım Tahire'nin kızına. Kocasıyla arası nasıl?
İyi, nasıl olur ki? Annesini bile terk ettikten sonra.
Aa, terk mi etti?
Tabii ayrı eve çıktılar ya.
Sahi mi? Hiç gelmiyor mu yani?
Ara sıra uğruyor. Bak mesela bugün hiç uğramadı.
Sadece bugün mü?
Dur bakayım, geçen hafta da bir gün uğramamıştı.
E demek her gün geliyormuş, ne istiyorsun daha?
Daha ne mi istiyorum? Ay siz bana bunu çok mu görüyorsunuz?
Aman dur Tahire, ağlama Allah aşkına, çok falan gördüğümüz yok. Bir gün uğramamakla kıyamet mi kopar?
Kıyamet kopmuyor ama kızım benden kopuyor.
Sadece bir gün uğramadığı için mi böyle düşünüyorsun? Kız çalışıyor canım, 10 günde uğraması haklı. Sen keşke kızını hiç evlendirmeseydin.
Sen de kızını evlendirdin. Bir gün görmediğin oluyor mu?
Ama damat yanımızda. Onların da zaten evleri bitiyor. Yakında taşınacaklar.
Ah ne olursa olsun siz bunun acısını bilemezsiniz. Çok yalnız kaldım, çok yalnız. Tahiren artık terk edilmiş bir kadın.
E madem ki öyle sen de iç güveysi alsaydın oğlanı.
Allah göstermesin. Her gün onun yüzünü görmeye kim tahammül eder?
Ne yardan vazgeçer ne de serden diye buna derler.
Ah, halimden kimse anlamıyor. Yalnızlığın ne demek olduğunu siz bilemezsiniz.
Ben mi bilmem. Gel de onu bana sorsan. Ama ben senin gibi elimde mendil ikide bir ağlamıyorum.
Senin durumunla benim durumum bir mi?
Aa tabii bir olur mu hiç? Hiç olmazsa senin her gün kapını çalan bir kızın var.
Senin de gözünün içine bakan bir nişanlın var.
Nişanlın mı? Aman söyletme beni şimdi.
Öyle deme. Artık kızım benim için bir yabancı sayılır. Vazife yapar gibi her gün uğramasının ne değeri var söyler misin bana? Ama şöyle candan insana yakın biri olsa...
E o zaman gel Tahir'cim, seni evlendirelim.
Aa ilahi bu yaştan sonra mı kardeşim?
Al bundan da 10 paralık, bu taş bana mı yani?
Estağfurullah, sen hiç evlenmemiş bir insansın. Ama beni kim alır?
E canım sen de bıyıkları yeni terlemiş bir delikanlıyla evlenecek değilsin ya.
Bu dediğini nereden bulacağız?
E neden olmasın canım, madem niyetin var.
Ama sen böyle elinde mendil ikide bir varıyor hüngür dersen kimse yüzüne bakmaz, haberin olsun.
Ah, keyfimden mi? Mutlu olsam ağlar mıyım hiç?
Hadi hadi sen mutlu olsan da ağlarsın, olmasan da bilmez miyim ben seni?
Mutlu olursam ağlamam diyor, baksana. Pekala göreceğiz.
Neyi?
Ağlar mısın ağlamaz mısın? Bakalım hele seni bir evlendirelim de görelim.
Kiminle?
Vallahi belli biri yok ama madem ki sen niyetlisin, evlendiririz seni elbet birisini bulup da.
Ay ille de evlendirecek misiniz? Vay başıma gelenler!
Al bakalım, demedim mi ben? Bunun neye sevineceğini, neye üzüleceğini kimseden anlamaz.
Rahmetliyi hatırladım da ondan ağlıyorum canım.
E canım ne var bunda ağlayacak? Adamcağız öleli 20 sene olmuş. Eh sen vazifelerini yapacağın kadar yapmışsın bugüne kadar. Bundan sonra da kendini düşün biraz.
Madem öyle diyorsunuz, günah boynunuza.
Ay vallahi böyle horozlarla kalkıyorum sabahleyin, sonradan içim geçiyor. Yine içim geçti biliyor musun? Rüya bile gördüm Naciye. Rüyamda böyle etrafımda bir sürü insan diye ağlaşıyorlardı. Sen rüya tabir etmesini bilirsin. Ne demek bunun manası nedir?
Üstün açık kalmış da ondandır.
Aman Hüsnü'cüğüm, misafirimizi görmüyor musun?
Ne misafiri?
Tahire burada.
Aa, Tahir mi o? Hoş geldin ayol.
Hoş bulduk enişte.
Yok, ışık geliyor oradan gözüme de tanıyamadım. Nihan oturuyor zannettim ben onu. E nasılsın, iyisin inşallah. Kızımız nasıl?
Gördüğümüz var mı ki?
Niye görüşemiyor musunuz?
Bugün uğramamış da.
Uğramamış mı? Nereye uğramamış?
Neyse kendi dertlerimle sizi de üzmek istemem. Müsaadenizle ben kaçayım, geç kaldım.
Gidiyor musun?
Gideyim canım, çarşıya da uğrayacağım. O meseleden hiç bahsetme.
Hı?
Sonra beni ayıplar.
Ne oldu?
<laughs> Hoşça kal Vasiyetciğim.
Ben geldim diye mi kalktı yoksa bir şeyler fısıldadı orada?
Yok enişteciğim, zaten gidiyordum.
E hadi bakalım.
Hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Güle güle Tahire'cim.
Hadi güle güle.
<laughs> Bu muydu o? Diye rüya zannettim ayol. Neymiş gene derdi?
Naciye sor da anlatsın sana.
E sen burada değil miydin?
Buradaydım ama ben anlatmaya kalkarsam manalar vermeye başlarsın yine.
E demek yine manasız konuşacaksın.
Ömür kadın vallahi bu Tahir'e. Gördün değil mi derdi neymiş?
Ben hemen anladım Naciye.
Ne?
Biradere de anlat.
Neymiş derdi neymiş?
Evlenmek istiyor, evlenmek.
Evlenmek mi istiyor? <laughs> Kendisi mi söyledi bunu?
Kendi söyler mi bize söyletiyor.
Bunun bu ağlayıp sızlamasının altından bir şey çıkacak ama dur bakalım nedir dedim.
Boyuna yalnız kaldım, yalnız kaldım demesinden hemen anladım ben.
Aman Naciye, sen de az şeytan değilmişsin hani.
Kalkarken aman eniştem duymasın ayıp olur dedi. <laughs>
Kadınlar hep bu yaştan sonra mı tevelli oluyor acaba?
Öyle oluyor demek ki.
Dur hemen alınma sen hemşire. Sen yağ çiçeği burnunda sayılırsın.
Aman niye alınayım canım? Hem ikinci defa evlenilmez diye bir kaide mi var yani?
İşte bak gördün mü? İleriyi düşünen kadın diye ben buna derim.
Aklınca komiklik yapıyor.
Ya vallahi bak Tahire de artık evlenmeye kalkarsa ben herkesten korkarım.
Aman Hüsnü öyle söyleme Allah aşkına, yalnızlık kolay mı? Vallahi ben kadına birazcık da hak veriyorum doğrusu.
E iyi o zaman bırakın evlensin canım, bize ne? Artık Tahire'yi de biz düşürecek değiliz ya.
Yo, kazın ayağı öyle değil. Bize açılmasının bir sebebi olsa gerek.
Neden?
Aman eniştem duymasın, ayıp olur demesinin bile bir manası var bence.
Nasıl yani?
Hani duysun da aklında bulunsun. Belki bildiği münasip biri vardır demek ister gibi geldi bana. Bu konularda senin ne kadar titiz olduğunu da biliyor tabii.
Bak güzel ama aferin işte, vallahi beğendim doğrusu. Demek ki olur olmaz birine düşmek istemiyor kadıncağız.
Ay keşke uygun birini bulsak da evlendiriversek kadına ayol.
Dur vallahi öyle biri var galiba Naciye.
Sahi mi söylüyorsun?
Birkaç defa sana yalan konuştuğum oldu mu?
Ay yok canım, ne münasebet, ben öyle bir şey demek istemedim. Ay canım benim.
Bak hiç dayanamazdı. Hala hala.
Ay kıza söyle.
Günaydın hepinize.
Ha günaydın.
Günaydın yavrum. Sen söyle bakayım kim o?
Ne?
Hani münasip birini buldum diyorsun Tahire için. Ben tanıyor muyum?
Ayol şimdi kes şimdi, çocukların yanında böyle şeyler konuşulmaz.
Aa, ayol çocuk mu o? Kız evlendi, barklandı, hala bir türlü büyüyemedi.
Allah Allah, demek ki evlenince hemen herkes büyüyü veriyor.
Ah yoruldum bittim vallahi anne.
Ha canım gel.
Bir de o geveze kadın pencereden seslenip yarım saat lafa tutmaz mı beni? Elinden zor kurtuldum.
Geveze kadın kim?
Ay anne kim olur Safinaz Hanım. Allah aşkına kim Tarık araba aldı dedi ona ha?
Aa Tarık araba mı almış?
Piyangodan çıkan otomobili söylüyor herhalde.
Ha.
Oo hayırlı olsun kocanız otomobil aldı dedi. Ben de bizimkilerden biri söylemiştir. Bozuntuya vermeyeyim diye teşekkür ederim dedi. Kim yaptı bu muzipliği?
Ne bileyim canım, ben epeydir onun suratını bile görmüyorum. Kendi uydurmuştur, öyle boşaltıp dolu tutmasını sever.
Ha, doğrusu bu sefer iyi tutturdu. Hay bir şey değil, yalancı durumuna düştüm. Size sorarsa beni bozmayın bari.
Hadi.
Hüsnü hayır söylesene. Vallahi çatlatır bu adamı.
Ne?
Hayır söyle bakayım kimmiş o, ben tanıyor muyum?
Ya tabii tanırsın. Hatemi Bey, Hatemi Bey.
Hatemi Bey de kim ayol?
Hani bizim eski evde gelmişti, iğne getirmişti.
Ha sana iğne yapan adam.
Hay yapan değil canım, balık iğnesi getirmişti bana.
Ya. Ben hatırlamadım.
Aa, ya görürsen hemen hatırlayacaksın.
Dur bakayım evlenmek isteyecek mi adam peki?
İster o, her dakika ister o.
Ha.
Ben şu yalnızlıktan bıktım deyip duruyor.
Ayol güvenilir biriyse yapıverin şu işi, sevaptır.
Aman bu da hemen şişirecek beni şimdi şuradan. Ya güvenilmez bir adam olsa ben araya girer miyim?
Peki peki, sözümü geri aldım.
Boşuna Tahir'e senin vasıtanla olsun istemiyor bu işin.
Benim vasıtamla mı olsun istiyor?
Ne bileyim ben, vallahi ben öyle hissettim. Bakalım beğenecekler mi birbirlerini Hüsnücüğüm?
Bir de o mu var yani?
Ya.
Aa, beğenmeden olur mu canım? Hayat arkadaşlığı bu. Aynı yastığa baş koyacaklar.
Allah Allah, herkes sen mi böyle şeyler arasın?
Beni karıştırması olmaz.
Sen bir kere birbirlerine gösterelim.
İyi canım, münasip bir gün söylersiniz. İkisini de çağırırız buraya, görürler birbirlerini.
Öpeyim beyefendi.
Çok yaşa. Ne bu bayram diye seyran diye ne bu şimdi?
Ben de anlamadım.
Deliye her gün bayram bilmez misiniz?
Dur bakayım kız, sen niye benim elimi öptün?
Öpen ben değilim ki beyefendi, Mehmet, Mehmet.
Hangi?
Hani şu ayı boğan var ya, o tabii.
Ha.
Bana sıkı sıkı tembih etti. Beyefendinin ellerini öp, çok teşekkür et dedi.
Estağfurullah, iyi aldık kabul ettik. Neden anlamadım?
Aa, sayenizde eli para tutacak da ondan. Siz olmasaydınız arsasını yok pahasına verecekmiş.
Ha.
Tabii artık Hüsnü Bey benim bir babamdır diyor.
Ha. Ya eksik olmaz, eksik olmaz. Ne olmuş, bir haber falan mı almış?
Aa, haber var. Köyden muhtar haber yollamış.
İyi.
Arsanı bakanlık satın alacak demiş.
Ha.
Hem de kaç para vermişler biliyor musunuz?
Kaç para vermişler?
Tamı tamına 14 milyon.
Ay
Oh!
Ya.
vallahi çok sevindim buna.
Oh! Vallahi.
Zavallının yüzü gülecek desene.
Ya aman inşallah, inşallah. Görüyor musun bak bizim şehrin göbeğinde köşkümüz besbedava gitti desene. Dağ başındaki tarla günü gelince birdenbire pahalı vermiş.
Adamcağızın şansı bu. Kısmet işte, ne demek.
Öyle öyle, oh, oh hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun.
Elif, bak orada ablam paketleri bıraktı.
Efendim.
Onu al da arka odaya götür.
Peki abla.
Naci. Ne? Bu niye öyle sevindi anlamadım onu.
Komşu da pişer, ona da düşer.
Ona da mı düşer?
<laughs> Delikanlının bunda gönlü var ya.
Ne şey mi?
Bana kalırsa bundan sonra delikanlının peşine artık bu düşecek.
Öyle mi dersin?
14 milyon bu az para mı?
Bak her şeyi bildi gene, hemşire fal baktı.
Peki şimdi ne yapacağım anne?
Hiçbir şey yapmayacaksın güzel evladım. Bütün işleri ben yapacağım.
Ay onu demek istemiyorum. Yani bundan sonra ne yapacağım demek istiyorum. Bebek beklerken tahsilime devam edemeyeceğime göre aslında Aydın öyle istiyor. Zayıfsın, yorulmana lüzum yok diyor.
Haklı, çok iyi düşünmüş. Oturup bebeğini bekleyeceksin.
Ay 6 ay öyle mi?
Zaten şunun şurada 3 ayı gitti güzel evladım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sizin çocuğunuzun 9 ay bekleyeceğine pek emin değilim. Ana tez canlı, baba tez canlı. <laughs>
Hay anne şakayı bırak lütfen. Ben böyle 6 ay elim kolum bağlı oturamam ki.
Sıhhatin için mecbursun. Ne yapacaksın evladım? Madem kocan da öyle istiyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yumurcağı öyle merak ediyorum ki. Ay canım benim. Ah, acaba sen şimdi bizi dinliyor musun aralarda? Bak annen neler söylüyor. Aman aman aman.
Aman anne rica ederim.
Ben de istirham ederim. Torunumla konuşmayayım mı canım? Aa.
Hem Aydın'ın yanında ikide bir de kız olacak deyip durma. Çocuk içerliyor.
Ben de Aydın'a içerliyorum. Allah'ın ne vereceğini nereden biliyor? Bana kalırsa kız olacak.
Ama ne olursa olsun sağlıklı olsun da ister kız olsun ister erkek olsun.
Kız olsun.
Oo, uğurlar olsun bre Hüsnü Efendi.
Oo. Sağ olasın. Nasılsın Bayram Efendi?
İyilik, sağlık, ne var ne yok bre.
Vallahi ne olsun işte çok şükür.
Maşallah maşallah alıp yürümüştür sizin damat.
Yürümüş, nereye yürümüş?
Yok yani demek isterim ki olmuştur zengin.
Nereden çıktı bu laf şimdi?
Nereden çıktısı var mı? Almıştır ya koskocaman bir araba.
Almıştır koskoca bir araba mı? Ha, ya ben vallahi pek meşgul olmam öyle şeylerle.
Yoktur gözümüz bre, bağışlasın Allah.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Sormak isterim ki yani kaça almıştır arabayı?
Ne yapacaksın?
Vermiş midir çok para?
Ne bileyim ben öyle şeylerle meşgul olmam pek.
Yok Allah Allah yani ben de sordum işte yani. Yani sormak kabahat midir? Söylemek istemezsen söylemezsin yani. Allah neden öfkelenirsin bre ya? İnsan birdenbire böyle öfkelenmez ki. Ne yapalım yani almışsa bir araba. Büyümez ki insanın burnu bu kadar. Allah Allah.
Öfkelenen kim? Ne tuhaf adam bu ya.
Hiç üzülmeyin Adile Hanım. Yalnız artık Müjgan'ın kendine dikkat etmesi ve dengeli beslenmesi lazım. Bir de yürüyüşe çıkmalı artık. Bütün bu söylediklerimi yerine getirirse çok sağlıklı bir doğum olacak.
Ah yavrum, ben onun yakasını hiç bırakmıyorum. Bu dediklerinizin hepsini yaptırıyorum. Ama işte yavrucuğum biraz da şu sıkıntılarından kurtulsa.
Ne gibi?
Ne bileyim efendim, hiç yerinde duramıyor. Ben 9 ay 10 gün nasıl sabredeceğim diyor. Başka laf etmiyor yavrum.
<laughs> Hiç merak etmeyin, her şey düzelecek. Hamileliğin başlangıcında bu tür şeyler olur. Hiç merak etmeyin.
Ah canım, ağzınıza sağlık. İçimi öyle ferahlattınız ki. İnanır mısınız? Onun sıkıntılarını şu içimde duyuyorum.
Anne olmak kolay mı?
Hoş geldiniz Adile Hanımcığım, rica ederim rahatsız olmayın.
Ah efendim, hoş buldum. Estağfurullah.
Nasılsınız?
Sağ olun, şey için rahatsız ettim efendim.
Estağfurullah.
Aydın'dan bir haber var mı diyecektim. Telefon veyahut herhangi bir şey.
Yok canım yok, sağ olsun Aydın'ı bilmez misiniz?
Yok.
Alt tarafı birkaç parça eşyasını toplayıp dönecek İngiltere'den. Hayır madem geciktin be çocuk, bir telefon et bari değil mi? <laughs>
Efendim niye geciktiğini esasında ben biliyorum.
Öyle mi?
<laughs> Bana tembih etti efendim. Bana dedi ki anneciğim dedi, bizim futbol takımı oraya gitmiş, gitmişken onları seyreder öyle dönerim dedi. Ama ben Hüsnü Bey'den çekindiğim için söyleyemedim.
Aşk olsun vallahi, biz burada meraktan çatlayalım, orada maç seyretsin.
Ah, özür dilerim işte, ne yapayım. Aman efendim, müsaadenizi rica edeyim.
Aa.
Hayır, Müjgan yukarıda yalnız.
Ben askı bulamadım Naciye.
Evet.
Öylece asıverdim hepsini. Aa!
Aa, Hüsnü Bey evdeymiş.
Ben biraz önce geldim.
Öyle mi efendim?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Affedin üstüm başımı değiştiriyordum da niye ayaktasın otursanıza.
Aman efendim, ben yabancı mıyım? Hayır, rahatsız etmeyin, Müjgancığım yukarıda yalnız da efendim.
Ya siz bilirsiniz tamam.
Evet, müsaadenizle.
Aman efendim estağfurullah.
Güle güle Adile Hanımcığım, güle güle canım.
Sen benden önce gelmişsin.
Biraz önce geldim babacığım.
Hadi madem araba aldın, hemen bir ehliyet al kendine.
Anlayamadım.
<laughs> Anlamayacak ne var ayol? Sokakta kime rastladımsa önüne gelen damat araba almış, damat araba almış diye tebrik eden edene.
Ha Nihan söyledi. Kim çıkardı bunları babacığım anlayamadım.
Vallahi kim çıkardıysa alacağı olsun benden. Hayır zorla beni yalancı yaptılar. Bir şey değil, komşularla da aramız bozulacak. Biraz önce gelirken Bayram Efendi'ye rastladım. O da aynı şeyi söyledi. Hiç bozuntuya vermedim ben de. Bu sefer sormaz mı kaç parayı almış diyerekten büsbütün yalan söylemeyeyim diye. Vallahi ben fiyatını bilmiyorum dedim. Bir öfkelendi, bir öfkelendi. Yahu ne tuhaf adam o öyle. <laughs>
Sordum bre Safinaz, söylemedi adam, ben ne yapayım?
Elbette söylemez. Ya onlarınkinden daha pahalı bir otomobil alırsa? Hasetlerinden çatlayacaklar da onun için.
Öyle mi, alacak mı bizim damat otomobil?
İsterse almasın. Zor yaptırırım nikahı.
Yapma bre kadın, yapma Safinaz, yaptırır inşaat zavallı.
Ha.
Nereden bulsun onca parayı?
Sen karışma. Nereden bulursa bulsun. Hem ben ne düşündüm biliyor musun?
Düşünme Allah'ını seversen, düşündükçe iş açarsın adamın başına, yapma gözünü seveyim.
Sen karışma. Hadiye!
Efendim anne.
Gel buraya gel.
Ne oldu?
Bana bak, otur şuraya. Beni iyi dinle. Nişanlına söyle ev tutmaya kalkmasın.
Aa neden?
Evin inşaatı bitinceye kadar iç güveysi girecek.
Hoppala, iç güveysi mi nereden çıkartırsın bunu bile kadın?
Ben öyle istiyorum.
Ay anne delirdin mi sen? Nasıl söylerim ben ona bunu?
Basbayağı söylersin.
E sormaz mı neden diye?
Yapma bre Safinaz, isyan ettireceksin sen bu adamı.
Aman isyan edecekse etsin. Bulunmaz Hint kumaşı değil ya. Bak el alemin damadına. Kaynanası yoruluyor diye otomobil alıyor. Neden? İç güveysi de ondan. Bizimki de iç güveysi girerse elbet alır bir otomobil bize de.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Ne dedi, ne dedi?
Hemen bir görelim dedi.
Ha.
Nasıl Mirim hanım, güzel bir hanım mı diye sordu.
Aa, Tahire de fena kadın değildir müsaadenle.
Yahu 70 yaşındaki adamın sorduğu soruya bak sen.
Beden ölür ama ruh ölmez hayatım.
Allah Allah, sen Tahir'e bir haber gönder de o gün gelsin bari.
<laughs>
Tekrar görüştünüz mü siz?
Görüştük, görüştük.
Ha ne diyor?
Ağlamaktan bir şey söyleyemedik.
Vaz mı geçti yoksa?
Yo yo, razı razı, merak etme.
İyi, adamı bir görsün bakalım artık.
Aa, Elif, kapıyı aç kızım.
<laughs>
Ay şu zil sesine hala alışamadım.
Hiç gözümün önünden gitmiyor ya. Nasıl Mirim gene evlenmeye niyet var mı dedim. Olmaz mı olmaz mı dedi.
Hı.
Ömrümde böyle evlenmeye meraklı bir adam görmedim. Pes doğrusu.
Niye pes doğrusu? Adam aşk izdivacı yapmıyor ki. Ah canım, hoş geldin
Günaydın.
Günaydın, gel gel.
ablacığım, gel.
Hoş bulduk.
Ne o nesi var gene bunun?
Ne oldu, bir şey mi var abla?
Yok bir şey. Figen'i yurda yerleştirdim de oradan geliyorum.
Ha.
Allah kavuştursun. Hafta sonları nasılsa göreceksin, üzülme canım.
Aman çok tuhaf oldum. Çok alışmışım kızcağıza. Benim talihim bu galiba.
Ya bir bakıma da iyi oldu. Sabah kahvaltıları sensiz boğazımızdan geçmiyordu.
Sizin de neşenizi kaçırdım değil mi?
Yok canım, ne neşemizi kaçıracaksın? Sen Allah aşkına git bir yüzünü yıka. Sürmelerin akmış, şuraya bak.
Aa, ayol ben sürme çeker miyim?
Akmış mı Naciye?
Bak buyurun. <laughs> Yalan da iki dudağının arasında hemen yani. Bir parmak sürme çekmiş, ben sürme çeker miyim diyor.
Gözünün kaşıntısına iyi geliyormuş canım.
Ya uyduruyor ayol, uyduruyor. Süslü pembe, süslü pembe.
Yakışıyor, ne yapsın canım, telefon.
Bak maşallah telefon çaldı mı Alesta?
E ne yapsın, Tarık'tan başka kimse aramıyor ki.
Ha, benim ilacımı unutmasın.
Alo? Buyurun.
Benim ilacımı söyle unutmasın.
Kimsiniz?
İlacımı unutmasın söyle.
Aa, Raif enişte siz misiniz?
Evet.
Raif enişte arıyor anne.
Aa, gelmiş mi?
Hoş geldiniz. Ne zaman geldiniz? Bu sabah gelmiş anne.
Tedavi bitti anlaşılan.
Burada burada. Onlar da çok iyiler. Halamı soruyor, ne diyeyim?
E burada dedin ya kızım.
Buraya mı geliyorsunuz? Şimdi mi? Buraya geliyormuş.
Buyursun kızım, buyursun, ne diyeceksin?
Tabii bekliyoruz. Güle güle. Halam nerede anne?
Banyoda yüzünü yıkıyor. En iyisi ona hiç söylemeyelim.
Niye söylemeyelim anne?
Ha? Hayır, burada karşılaşsınlar. Bakarsın yanına çıkmak istemez falan.
Yarım saat sonra oradayım dedi anne.
Telefon edeli de yarım saat oldu zaten.
E neredeyse gelir öyleyse.
Ay öyle şaşırmışım ki adamcağıza telefonda sağlığını bile soramadım.
İyi ki sormamışsın. Alay ederdi senden içinden. Ne yapıyor? Bizimki süsleniyor mu?
Aa, sahi halan nerede?
Ben de size onu soracaktım, ortalarda yok.
Ha, ben sizin yanınızda zannediyorum ayol onu.
Yo, ben de senin yanında zannediyorum.
Hayır efendim, ben içeride tek başıma gazete okuyorum.
Aa.
Sakın banyoda manyoda fenalık gelmesin kadına.
Aa baba ben şimdi oradan geldim, ortalarda yok.
Aa,
Aa, görünmeden kaçtı mı yoksa?
Ha?
vallahi öyle olacak.
Gördün mü şey? Demek ki telefon konuşmalarımızı duydu.
Mutlaka, usulca kaçtı demek ki.
Vay antika vay ya, bize görünmeden nasıl becerdi o işi hayret.
Aa.
Ay, ben açarım anne. Anne eğer Raif enişteyse ne diyeceğiz?
Hay Allah, ne bileyim ben kızım. Ama ben biliyordum zaten.
Görüyor musun?
Çünkü kadıncağız çok kararlıydı Hüsnü.
Hoş geldiniz Raif enişte.
Neyse dur bakalım şimdi.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz.
Efendim, saygılarımı sunarım yenge
Efendim.
Hoş geldiniz Raif Bey.
hanım.
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk üstad, hoş bulduk.
Buyurun, buyurun, estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Basiret Hanım yoklar mı?
Yok.
Sahi mi söylüyorsunuz?
Evet,
Ama nasıl olur? Telefon ettiğim zaman burada demiştiniz.
O zaman buradaydı.
evet, inanın gittiğini biz bile fark etmedik.
Yoksa ben geliyorum diye mi kaçtı?
Aa, yok, hiç zannetmem öyle bir şey yapar mı efendim?
Canım niye öyle bir şey yaparım diye geveleme işte lafı ağzında anacığım. Bunun gizli saklısı yok ki. Herhalde ondan.
Tahmin etmeliydim ben. Zaten bir süredir mektuplarıma dahi cevap vermiyor.
Ya gördünüz mü? Cevap yazmayışının sebebini de herhalde tahmin etmişsinizdir.
Biraz. Peki bu konuda sizlere bir şey söylemedi mi acaba?
Vallahi ben şahsen böyle merak edip de bir şeyi sormam. Sonra her şeyden önce bu mevzu daha çok sizi alakadar eder.
Basiret, Basiret. Bir dakika. Seni aramadığım yer kalmadı. Nihayet yolunu gözlemek zorunda kaldım.
Neden?
Bana bir hoş geldin demeyecek misin?
Hoş geldiniz.
Şöyle müsait bir yerde oturabilir miydik?
Buna lüzum yok ki.
Böyle kaçak aşıklar gibi sokak aralarında mı görüşeceğiz yani?
Görüşeceğimiz bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Ha, anlaşılan bana kendimi müdafaa etme fırsatını vermeyeceksin. Ama unutma ki nişanlıyız.
Birer yüzük takmadığımıza göre birbirimize iade edecek bir şeyimiz yok demektir.
İlişkimiz bu kadar mı pamuk ipliğine bağlıydı?
Demek ki öyleymiş.
Ben öyle düşünmüyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi Raif Bey? İkimiz de artık böyle aşık rolleri oynayacak yaşta değiliz. Gülünç olmayalım lütfen. Ben bu ilişkiyi çoktan kestim. Mektuplarınızı cevapsız bırakmamdan bunu anlamış olmanız lazım.
Kendimi müdafaa etmek istiyorum.
Niye böyle söylüyorsunuz? Sizi suçlamıyorum ki.
Suçlamıyorsun da neden cezalandırıyorsun?
Ben kimseyi cezalandırmış değilim.
Yo yo, yalan söyleme. Benimle birlikte kendini de cezalandırıyorsun.
En mantıklı olanı yapıyorum. Hoşça kalın.
Bir dakika, bir dakika. Böyle davranmaya hakkın yok.
Adını ne buyurdunuz efendim?
Estağfurullah, Tahire.
Tahire mi dediniz?
Evet.
Tahire, aa, güzel admış.
Ya nerede kaldı bu kadın? Adam neredeyse uyuyacak.
Ayol uyudu bile.
Değil canım, yemekten sonra bir rehavet bastı herhalde.
Hüsnü adam da pek yaşlıymış ayol.
Tahire pek bir genç yani. Sen onu uyanıkken gör, gözleri böyle velfecri okuyor. Hele Tahire gelsin bak nasıl canlanacak.
Vallahi onda velfecri okuyan göz göremiyorum ben, darılma yani. Evlendireceğiz diye kadının başını yakmayalım da.
Niye başı yansın ayol, görsünler hele birbirlerini. Sen kendi kendine peşin hükümler vermesene. Aa, ne diyordu? Bana bir can yoldaşı lazım demiyor muydu? İşte ona can yoldaşı.
Ayol bunun canı manı kalmış mı?
Şşş, duyacak adam, yapma.
Duymaz duymaz, baksana horluyor.
Allah Allah, ben sana söyledim tabii. Bira içirme dedim. Bira uykusunu getirdi.
Vallahi Tahire gelip de onun bu halini görürse pabuçsuz kaçar kız, biliyor musun? Ay uyandırsana şunu ayol.
Ne, ayol bırak da alsın uykusunu. O gelince uyandırırız işte.
Kadının yanında mı uyandıracaksın Hüsnücüğüm?
İyi tamam. Hatemi Bey. Hatemi Bey.
Duymuyor duymuyor, dürt dürt.
Hay Allah ya Rabbi. Hatemi Beyciğim.
Bana mı seslendiniz?
Hatemi. <laughs>
Geldi mi? Geldi mi?
Hayır gelmedi. Onun için uyandırdık sizi.
Efendim kendimden geçmişim de yani bağışlayın efendim.
Aman estağfurullah, olur böyle şeyler, nedir?
Evet efendim, üzerinize afiyet, bu romatizma hastalığı beni çok rahatsız ediyor da ancak fırsat buldukça telafi ediyorum.
Romatizması da varmış.
Bir şey mi buyurdunuz hanımefendi?
Geçmiş olsun dedim efendim.
Eksik olmayın efendim, eksik olmayın. Efendim bu menhus hastalık hep böyle geceleri rahatsız eder insanları.
Vallahi işte Hatemi Beyciğim, yaş ilerledikçe oluyor böyle şeyler.
Yaş ilerledikçe mi dediniz?
Ya.
Bakın ben kendimi hep genç hissederim.
Bak işit işit bak.
Sen işit. Her zaman yaşlı dersin kendine.
Efendim, insan kendini kaç yaşında hissederse o yaşta demek.
Bak canlandı.
Bakın ben kendimi 30 yaşında hissediyorum.
Aman ne güzel. Geldi galiba.
Aman, aman çok şükür.
Niye Hanım kapıyı açıver kızım.
Hadi.
Fiziği nasıl fiziği?
Fiziği mi?
Ben daima şeye önem veririm.
Neye?
Hoş geldin hala.
Ben biçime, endama önem veririm beyefendi.
Endama da önem verirmiş. Ay deli olacağım.
İşte, ha, gel gel.
Hoş geldiniz.
Gel gel. Yüksek konuş, duymuyor.
Rahatsız olmayın, oturun.
Nerede kaldın merak ettim.
Yurda Figen'e uğradım.
Heh.
Rahat mı diye baktım.
Memnun mu bari?
Memnun memnun.
Ha.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Çok beğendim. Bu iş oldu galiba.
Neyi çok mu beğendin? Neyi beğendin anlamadım.
O değil mi?
Hayır canım, o değil. O bizim hemşire. Seninki daha gelmedi. Biz gelince sana haber veririz. Ya şey edebilirsiniz. Orada oturun.
Öyleyse oturayım bari.
Oturun oturun. Bir yandan size devam.
Hadi.
Hay Allah, bana soruyor. Ben biliyor muyum ne zaman geleceğini? Ateş bastı vallahi. Ne yapıyor diyorum ben de, saçını başını düzeltiyor orada. Basiretin kısmeti açıldı hadi.
Evet, adamın gözleri parladı, yazık ayol.
Ya.
O ne zaman gelecek?
Geldiği zaman biz haber veririz. Merak etmeyin. Sen yanlış saat mi söyledin yoksa bu kadına?
Aa, yanlış olur mu şekerim, şimdiye kadar gelmesi lazımdı. Ay yoksa gelmeyecek Hüsnü.
Ah işte o zaman seyret festivali. Baksana ne kadar ümitlendi. Durmadan saçını başını tarıyor.
Ay hala seni ne kadar aradık biliyor musun? Raif enişteyle telefonla görüşürken birdenbire ortalıktan yok oluverdin. İnsan gideceğini haber vermez mi?
Ya siz onun geleceğini bana söylediniz mi?
Annem söylemeyelim dedi, ne yapayım?
Annen o işin çoktan bittiğini bilmiyor mu? İçerideki kim?
Aa Hatemi Bey, tanıştırmadılar mı?
Yo.
Tahire teyzeye görücü gelecekti ya.
Aa, o mu?
Tahire teyze de hala ortalarda yok.
Gel ablam gel, gel, gel otur şöyle, çekil azıcık. Ay oğlum da deminden beri neler oluyor bir bilsen, katılacağım neredeyse gülmekten.
Ne oldu?
Hani sen geldiğinde Hatemi Bey'in elini sıktın ya, o seni Tahire zannetti.
Aa, sahi mi?
Uyuyor, uyuyor, sus.
Peki beğenmiş mi bari?
Oo, hem de nasıl! Hüsnü'yü ay çok beğendim, çok güzel dedi. Aman bir gözleri parladı adamın, bir gözleri parladı. Hüsnü de o değil, o değil, o benim kardeşim deyince fena halde bozuldu adam.
Hadi hala bugün kısmetin açıldı desene.
Bozuldu bozuldu.
Aman ne demezsin.
Ayol Tahire nerelerde kaldı? Yoksa bu kadın bizi atlattı mı?
Ondan hiç şüphen olmasın anne. Gelseydi şimdiye kadar gelirdi.
Ya hava karardı, akşam oldu bak yok ortalarda. Eğer öyle bir şey yaparsa alacağı olsun. Hayır niyeti yoksa açık açık söyleseydi. Yapılır mı bu ya?
Onun yüzü tutmaz baba. Her şeye evet der, bilmez misiniz? Annem de kim bilir nasıl ısrar etmiştir.
Ama baban ne kadar kısa, haksız mı şimdi?
Hah değil mi?
Hatemi Bey'i ne ümitler verip de buralara kadar getirmiş.
Tabii.
Siz şimdi niye üzülüyorsunuz? Madem ki adamcağızı birader de beğenmiş.
Evet.
Beni şey etsenize şu adama.
Seni mi?
Ne?
Nasıl yani?
Aa tabii canım, nasıl olacak?
Aman.
İlla evlenmek istemiyor mu bu adam? Ben pekala beğendim adamı.
Evet.
O da beni beğenmiş. Neden olmasın?
Aman abla şakanın sırası mı?
Hiç o hep işin alayında.
Aa, ayol doğru söylüyorum.
Adam 1000 yaşında, görmüyor musun hala?
Oturduğu yerde uyuyor zavallı, baksana.
Olsun canım, bana da böylesi lazım zaten. Bu yaştan sonra aşk izdivacı yapacak değilim ya.
Ay sen iyice kararlısın yani.
Tabii kararlıyım, niye inanmıyorsunuz?
Sen sahiden mi evlenmek istiyorsun bununla?
Tabii sahiden evlenmek istiyorum. Hazır adam da beni beğenmişken.
Peki nereden icap etti bu?
Allah Allah, Allah bir şey yazmışsa onun icabı düşünülmez ki birader. No, beni ona uygun görmüyor musun yoksa?
Hayır, ya Nihan'ın dediğini duymadı. Gözünde görmüyor mu ne kadar yaşlı adam baksana.
Ama Tahire'yi evlendiriyordu.
Canım orası öyle.
Hadi söyleyin, hadi durmayın, söyleyin, ben kararımı verdim.
İyice düşündün mü abla?
Tabii düşündüm. Naciye'cim merak etme, aklım başımda. Hem ben çiçeği burnunda bir kız değilim ki.
Sen ne diyorsun Hüsnü?
Ne bileyim ya, şaşırdım vallahi. Allah Allah, Allah Allah. Şuraya bak ya, kime niyet kime kısmet.
Ay Allah, telefon.
Ha bak. Tabii tabii.
Tahire'dir, gecikti ya.
Efendim?
Şimdi neler uyduracak bak.
Evet. Burada burada.
Ne?
Ne diyor?
Sahi mi söylüyorsun? Tamam, oldu.
Ha?
Hala, sana bir haber vereceğim ama sakın üzülme.
Efendim? Bir şey mi oldu?
Nasıl söylesem bilmem ki. Raif enişte.
Raif enişte mi?
Ne olmuş?
Hastanede bir kutu uyku ilacı içmiş.
Ölmüş mü?
Ölmemiş ama durumu hiç de iyi değilmiş. Öyle söyledi Tarık.
Vah vah vah, Tarık mıydı telefon eden?
Evet anne, onların kliniğine kaldırmışlar.
Ay çok...
Tarık diyor ki halama söyle hemen bir arabaya atlayıp gelirse iyi olur diyor. Ölmeden seni mutlaka görmek istiyormuş.
Koş ablacığım, hadi koş.
Nerede benim ceketim, nerede?
Koş. Ah.
Ceketim nerede?
Sesini çıkarma sakın. Direnirsen herkes bize bakar ona göre. Bir rezalet çıkmasını istemiyorsan lütfen yürü.